Selamlar. Her günün yorumunu yapıyorum ama özellikle e, bu haftanın yirmi iki ve yirmi üç ile ilgili ekstra bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. yirmi üç ve yirmi iki ve yirmi üç Ağustos e, günleri biraz daha sıkıntılı günler. Zaten yirmi üç Ağustos'ta biliyorsunuz yeni ay var. yirmi iki Ağustos yeni ay öncesi balzamik faz zaten normalde sıkıntılı, gerçekleri göremediğimiz, gördüğümüz şeyleri abarttığımız, böyle tam bir e, turşu gibi, sirke gibi kabardığımız, köpürdüğümüz, kendi kendimizi gaza getirdiğimiz zaten bir hava olacaktır balzamik fazdan dolayı. Öte yandan Venüs ile Şiron arasında sert bir kare açı var ki tam karşıda da Zeus dediğimiz e, önemli bir e, asteroidimiz var. Dolayısıyla şimdi bu ne verir? Özellikle maalesef ki yöneticilerin, otorite sahibi, güç sahibi kişilerin, hatta zorbalığa gücü kötüye kullanabilen güç sahibi kişilerin maalesef dünya üzerinde yeni saldırılar başlatmasına yatkın bir gün olduğunu söyleyebilirim. İnşallah olmaz ve yanılırım. Öte yandan kişisel hayatlarımızda, özellikle ikili ilişkilerimizde, aşk meşk işlerinde, eşle ilgili durumlarda buralar biraz fazla yaralayıcı olabilir. Cuma, cumartesi günü arkadaşlar yirmi ikisinde ve yirmi üçünde, yani evde sonu çok tatsız bitecek tartışmalara yatkın bir gün. Lütfen bunlardan uzak durun. Bir taraf eğer kavgayı başlattıysa siz dönüp giden, dışarıya çıkan, yürüyüşe çıkan, evi terk eden taraf bile olabilirsiniz yani. Maalesef ucu tatsızlaşabilir. Hatta içine, işin içine ailelerin girebileceği tartışmalara sebebiyet verebilir. Öte yandan bu kişisel hayatlarımızda, öte yandan para ile ilgili mevzularda yine para alışverişi yapmak için çok uygun zamanlar değil. Hesabı kitabı tutturmak daha iyi olacaktır. Alışveriş için hiç uygun değil. Müsriflik aktif olur çünkü. Bir diğer mevzu tabii ki bu Şiron'un Koç burcunda, Venüs'ün Yengeç burcunda ve Zeus'un Terazi burcunda olması, tam sınır hareketliliği, sınır için savaşmak demektir. Sadece kendi ülkemiz için söylemiyorum. Tabii bizim komşularımız biliyorsunuz çok karışık, bizi etkiliyor. Ancak e, bu e, sınır için işte bu gücün sahibi olan biliyorsunuz artık kimler olduğunu, Putin'iydi, Trump'ıydı, işte e, İsrail Bakanı'ydı gibi, devlet başkanıydı gibi. E, e, maalesef bunların e, agresif e, saldırılarına açık, dengesi kaçık, verilen sözlerin tutulmayacağı, adaletli olunamayacak, etik olmayan e, saldırıların olabileceği iki gün. Kişisel hayatlarımızda lütfen ailemizle ve sevdiklerimizle olabildiğince toleranslı olmaya çalışalım. Kavga ortamı olduğunda kaçalım diyorum. Özellikle bu iki günle ilgili video çekmek istedim. Cuma, cumartesi e, en yakınımızda dahil iletişimi en azda tutmak faydalı olacaktır. Umarım rahat ve selametli bir şekilde geçiririz. Umarım benim anlattıklarım da size faydası olur. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ediyorum. Sevgiler.